Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı ilk açtığım dönemlerde cilt bakım rutini videomu izleyenleriniz olmuştur. Üzerinden de epey bir zaman geçti ve haliyle de tabii kullandığım ürünlerle değişti. Artık yenilemenin vakti geldi diye düşündüm ve yeni bir cilt bakım rutini videosuyla karşınızdayım. Umarım keyifle izlersiniz. Günlük cilt bakım rutinimde kullandığım ürünler her an elimin altında olsun diye şöyle küçük bir kasa yaptım. Kullandığım tüm ürünlerin hepsini bunun içerisine koyuyorum. Şimdi cilt bakım rutinime başlamak için ilk adımım tabii ki cildimi yıkamak. Cilt bakım rutinime cildimi temizleyerek başlıyorum ve son zamanlarda Bioderma'nın hassas ve nem kaybı yaşayan ciltler için jel temizleyicisini kullanıyorum. Oldukça kullandım, hatta bayağı da az kaldı. Gayet de memnunum bu üründen. Şöyle iki pompa alarak ben cildimi biraz köpürterek yıkamayı sevenlerdenim. Yüzümü köpürttükten sonra suyla yıkıyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra mutlaka ve mutlaka tek kullanımlık hemen yüzümü sildikten sonra atacağım kağıt havlulardan kullanıyorum. Bu özellikle bakteri oluşumunu engellemek için çok çok önemli. Siz de normal havlu yerine bu tarz kağıt havlularla yüzünüzü kurulayın. Rutinime tonikle devam ediyorum. Sizler de cilt bakım rutininize mutlaka cildinizin tipine ve ihtiyacına uygun bir tonik eklemelisiniz. Ben de bu aralar Mosos Garden'ın Grande toniğini kullanıyorum. Kokusu ve yapısı itibariyle çok hoşuma gidiyor. Organik zaten bu ürün. Yuvarlak makyaj pamuğuna toniğimden uyguladıktan sonra iki tanesi benim için yeterli oluyor. Çok fazla bastırmadan, çok fazla yıpratmadan cildime tampon hareketlerle uygulamaya başlıyorum. Bu arada cilt bakım rutinimize sadece cildimiz, yani yüzümüz olarak değil, mutlaka boynumuzu da eklememiz gerekiyor. Yüzümü tonikle temizledikten sonra mutlaka boynumu da yukarıya hareketler, yani yer çekiminin tersine <laughs> hareketlerle siliyorum. Toniğimi uyguladıktan sonra sıra geldi göz çevremi nemlendirmeye. Son zamanlarda da göz çevremi nemlendirmek için Oriflame'in NovAge Ecollagen'ini kullanıyorum. Son derece kullanımı rahat bir ürün. Rolon şeklinde. Yapısı da çok ince. Göz çevreme rolon gibi olduğu için dediğim gibi çok rahat şekilde uyguluyorum. Yapısı incecik. Yüzük parmaklarımla kesinlikle sağa sola çekmeden sadece minik tampon hareketlerle kremi yediriyorum. Sıra geldi cildimi nemlendirmeye. Daha önceki favoriler videomda da bahsetmişimdir. Bu aralar gündüz nemlendirici kremlerden çok birazcık daha cilt yağlarını deneyimlemeyi seviyorum. O yüzden bu aralar favorim La Mer'in yine cilt bakım yağı, kuru yağ aslında sadece cildinizde değil her yerde kullanabiliyorsunuz. Ama ben daha çok cilt bakım rutinimde kullanıyorum. Pompalı bir, daha doğrusu damlalıklı, pompalı değil özür dilerim, damlalıklı bir ambalajı var. Şöyle parmaklarımın uçlarına damlatıyorum. Biraz alıyorum.
Yetmediği zaman ufak ufak daha arttırıyorum. Siz de bu tarz cilt bakım yağlarını uygularken bu sistemi uygulayabilirsiniz. Çok fazla şu hareketleri yapmanıza gerek yok. Cildinizi yorup çekiştirmenize hiç gerek yok. Daha elinizin, avucunuzun sıcaklığıyla yağın cildinize işlemesini sağlayabilirsiniz. Bu tarz cilt bakım yağlarını hem gündüz hem gece de uygulayabilirsiniz. Ama ben bu aralar gece uygulamak yerine gece için, gece kremi de niyetine aynı zamanda The Body Shop'un uyku öncesi gece maskesini uyguluyorum. Çok çok enteresan yapısı olan bir maske bu. Eğer görebilirseniz şöyle size göstereceğim. Çok kalın bir muhallebi, bayağı kalın böyle bir muhallebi düşünün, katı kıvamında. Siz dokundukça o tekrar eski formuna dönüyor. Dolayısıyla bunu cildinize sürdüğünüz zaman cildinizdeki o nem verme katmanını çok net şekilde hissediyorsunuz. Bu maske hiçbir şekilde durulamıyorsunuz. Dediğim gibi gece kremi ya da yağ sürmeden temizlenmiş, toniklenmiş cildinize göz çevresi kreminize sürdükten sonra bu maskeyi sürüyorsunuz ve yatıyorsunuz. Sabah kalktığınızda da cildiniz yumuşacık oluyor. Memnunum. Bu aralar buna takmış durumdayım. Sabah La Mer'i kullanıp akşam da bunu uyguluyorum. Şimdi nasıl sürdüğümü de göstereceğim size. Ben genellikle elimle uyguluyorum. Daha net anlayabiliyorum ne kadar ürün aldığımı. Şöyle aynamı da alayım. Yine her maskede olduğu gibi göz çevresi hariç masaj yaparak, göz çevremden uzak tutarak tüm cildimi uyguluyorum. Her bu tarz cilt bakım ürününü de uygularken hem maskeleri, hem peelingleri, hem cilt yağlarını, hem nemlendiricileri mutlaka masaj yapmayı unutmayın. Nasıl ki banyoda saçlarımızı yıkarken şampuanla diplerimize masaj yapıyorsak, cildimizi de yine kan dolaşımını harekete geçirmek için mutlaka her sürdüğümüz üründe parmaklarınızın uçlarıyla cildinize masaj yapın ve daha çok yukarı yukarı masaj yapmaya da özen gösterin. Yine yer çekiminin aksi yöne. Boynuma da sürmeyi ihmal etmiyorum. Boynumuz da çünkü cilt bakım rutinimizin bir parçası. Artık bunun üzerine ekstradan gece bakımı için bir şey yapmıyorum. Tek yaptığım dudak nemlendiricimi sürmem. Bunun için de geceleri daha çok Bepanthol'ün dudak nemlendiricisini kullanıyorum. Özellikle geceleri böyle çok fazla mentollü, dudağıma karıncalanma hissi veren dudak nemlendiricilerini sevmiyorum. O yüzden Bepanthol'ün ki gece kullanmak için son derece uygun. Gördüğünüz gibi cilt bakım rutinim son derece basit ama bunların dışında da tabii ki kullandığım, haftalık kullandığım ya da cildimin ihtiyacına göre kullandığım ürünler de var. Bunlardan ilki tabii ki peeling. Peeling içinde çok çok uzun yıllardır kullandığım Garnier'in üçü bir arada saf ve temizini kullanıyorum. Bu ürünü neden çok seviyorum? Çünkü 3 farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz komple peeling yapıp cildinizi yıkayabilirsiniz. Sadece peeling görevi görmesi için masajınızı yapıp peeling görevi gördükten sonra cildinizi yıkayıp temizleyebilirsiniz. İsterseniz maske gibi uygulayıp bekleyip yıkayabilirsiniz veya günlük yıkama jeli olarak kullanabilirsiniz. Ben günlük yıkama jeli olarak kullanmıyorum. Biraz bana fazla geliyor ama peeling ve ekstradan maske olarak iki şekilde kullanımını çok seviyorum. Her zaman da almaya devam edeceğim bir ürün. Özellikle cildi karma ve yağlı olanlara önerebileceğim bir ürün. Bunu da haftada bir kez yine cildimin ihtiyacına uygun şekilde uyguluyorum. Eğer cildimde makyaj varsa aslında belki de bu adımı başta göstermem gerekiyordu size. Göz makyajımı temizlemek için Douglas'ın çift fazlı göz makyajı temizleyicisini kullanıyorum. Son derece memnun kaldığım bir ürün. Suya dayanıklı, göz makyajını bile çok çok rahatlıkla çıkartıyor. Haftada bir günde benim cildim karma olduğu için mutlaka ve mutlaka benim kil maskesi yapmam gerekiyor. Bunun için de yine son zamanlardaki iki favorim. Aslında son zamanlarda değil, MOSHOS Garden tüm zamanların benim için favorisi. Bana kil maskesi soranlara gönül rahatlığıyla öneriyorum organik olduğu için. Bendeki amber ve gül kokulu olanı. Bir süre sonra tabii ki kil maskesi olduğu için donuyor içerisi. Ama bunu suyla nemlendirip tüm cildinize uyguluyorsunuz. Birazdan da nasıl uyguladığımı göstereceğim. Veya daha önceki yine favorilerime giren Glam Glow'un hem peeling etkili hem de aynı zamanda kil maskesi olan muhteşem maskesi. Bu da artık bitmek üzere. Bir iki kullanımlık falan var. İçerisinde aynı zamanda da minik çay yaprakları var. İkisi de çok güzel. İkisi de daha farklı. Bu daha peeling özellikli. Bu tamamıyla kil maskesi özellikle. İşte benim cilt bakım rutinimde uyguladığım yeni ürünler bunlar. Gördüğünüz gibi hiç de çok fazla kafa karıştırıcı ya da komplike olan ürünler yok. Ben de çok temel adımları takip ediyorum. Temizleme, tonikleme, nemlendirme benim için en önemli 3 adım. Sizler de mutlaka ve mutlaka yaşınıza, cildinizin ihtiyacına uygun ürünler kullanmayı ihmal etmeyin. Haftada bir gün benim gibi yine cildinizin ihtiyacına uygun, eğer cildiniz yağlıysa kil maskesi, nemsizse nem maskesi gibi maskeler uygulayabilirsiniz. Bir de tabii şu var, eğer çok fazla kozmetik ürünlere kendinizi yakın hissetmiyorsanız daha organik ürünlere veya dermokozmetik ürünlere de tercih edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmına tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini ekliyor olacağım. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz makyaj, alışveriş, cilt bakımı ve yeni videolardan haberdar olabilmek için lütfen abone olun. Sizlerin cilt bakım rutininde kullandığınız ürünler neler? Yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.